Dışarıdan baktım yeşil türbe, estağfurullah tövbe diye bir söz var, tam hatırlayamıyorum.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe, içeri girdim estağfurullah tövbe.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe, içeriye girdim estağfurullah tövbe.
Dışarıdan baktım yeşil türbe, içeriye girdim estağfurullah tövbe.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe, içine girdim estağfurullah tövbe.
Favori repliğim Biz Güno'dan devam.
Galiba bu Alev'in biz Güno'dan devam dediği replik, o baya baya komik.
Biz Güno'dan devam.
Ya kahar ya kahar.
Ya kahar ya kahar.
Bir de Nilay'ın bu ya kahar dediği o sahne aklımdan çıkmıyor <laughs> repliği.
Ya kahar ya kahar.
Tüh size. Ya kahar ya kahar ya kahar.
Valla Pinku'nun replikleri.
Kıvılcım'ın güçlü duruşunu çok seviyorum. Eski Kıvılcım geri döndü. Repliği olur herhalde.
Eyvah eyvah. Eski Kıvılcım geri döndü.
Unutamadığım sahne Ömer'in en son sezon finalinde çıldırma sahnesi.
Galiba unutamadığım bu sahne sezon finalindeki amcaları Ömer'in bu sinirlendiği sahne olabilir.
Pembe ile Alev'in kavga ederken kapıdan düştüğü sahne.
Gebertirim bırak beni!
Görkem'in balkondan düştüğü sahne heyecanlandırmıştı beni.
Görkem'in camdan düştüğü sahne çok merak uyandırıcıydı.
Biri düştü.
Sema'nın ailesine hesap sorduğu sahne.
Nursema'nın ailesiyle yüzleştiği kısım en çok ilgimizi çeken ve unutamadığımız sahne.
Nursema'nın ailesini kin kustuğu sahneydi.
Şimdi hepiniz birbirinizi yiyin. O evdeki huzurun bozulsun anne biraz. Senin bozulsun.
Doğan'ın Fatih ile yüzleştiği sahne diyebilirim buna da. Yüzüğü fırlattığı sahne diyebilirim.
Doğan'ın intikamını alarak yüzüğü Fatih'e fırlattığı kısım.
Senden boşanıyorum.
Görkem'le Nilay'ın kavgası var.
Fatih de yeniden doğayla evlenir bu gidişle. Bittin sen, bittin.
Görkem'in kendini tokatlaması.
Görkem'in kendi kendini dövmesi.